Bugün Kazım Efe'ye ip atlamayı öğreteceğiz.
Bir, iki, üç.
Öncelikle Kıvanç'tan başlıyoruz.
Ya.
Hadi bakalım Kıvanç.
Tamam, hadi bir, iki, üç.
Atlıyorsun, evet.
Efe üç deyince şey yap, tamam mı?
Bakalım neler yaşayacağız bugün.
Bir, iki, üç.
Çok güzel. Aferin oğluma.
Tamam. Şimdi Kazım Efe'de sıra. Dur.
Harikasın. Şimdi sıra Kazım Efe'de.
Hazır mısın?
Evet. Küçük adam. Kaldır bacakları.
Şimdi dedi biliyor musun? Az önce iki kere aynı anda.
Zıplıyorsun. Evet.
Ama bak ip gelince zıpla dedi.
Kazım Efe biraz geç öğrenecek galiba.
Geri git. Bak geri git biraz. Heh. Dur. Bak ip yanına gelince bak ip yanına gelince geç.
Olmak üzere.
Gel.
Bir kez daha deneyeceğiz.
Efe şöyle zıpla, bana bak. Bak böyle. Bir.
Evet, işte bu. İki kere atlayabildik. Aferin sana oğlum.
Ayağından çıkar. Dur şurada dur. Hazır mısın? Evet.
Evet. Uh-oh.
Hazır değil. Sıra bende ya. Ama bak ip gelince yanına.
Sıra bende.
Dur. Hadi sıra abi de şimdi. Gel çık yukarı.
Evet, şimdi sıra Kıvanç'ta. Hadi bakalım Kazım Efe.
Koltuğa çık.
Boyumuz yetişmediği için hemen koltuğa çıkıyoruz.
Hazır mısın? Üç deyince dur. Dur. Üç deyince dur. Böyle dur.
Ve başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Çok güzel.
Yine bende, yine bende. Evet.
Hayır, inanmıyorum sana. <laughs>
Hadi hadi.
Haydi bakalım tekrar.
Evet. Dur. Bak üç deyince. Üç deyince. Bir, iki, üç. Şimdi bende sıra. Hayır ama ben yapmadım.
Oo, Efe, iyi misin?
Ya şimdi hayır bende sıra.
Evet, sıra Buğlem'de. Hadi çocuklar.
Sıra bende sıra sende. Dur şurada.
Şimdi Buğlem'i sallayacaksınız.
Bak ben de yükseltmece, tamam mı? Bir, iki, üç. Ne yapıyorsun?
Oğlum hazır mısın? Hadi bakalım.
Ama düşmesin.
Evet.
Efe bak. Bak.
Ya, az daha olacaktı.
Efe şöyle zıpla. Arkadaşlar sakal çıkıyor.
Bir de hıçkırmaya başladı.
Kıvancı oyunun başından beri bırakmayan bir hıçkırığımız var arkadaşlar.
Dur, dur. Dur bir gel. Heh. Dur. Ama bak git gelince atla.
Ve iki atlamada en üst seviyede bırakıyoruz.
Aferin.
Yılbaşı ağacını süsleyin. Valla valla. Ağzınıza gel. Ağacımız gel. Ağzımız gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar ağzımız çok güzel oldu. Hadi ağacımız.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.